Güvercin Ankara kanalından da hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Şu anda siz bu videoyu izlerken ben askerde olacağım. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın lütfen. <laughs> Kanalın izlenmeleri eminim ki çok düşmüştür. Ben şu anda <laughs> bir kar yağar ince ince şarkısıyla orada burada koşuyorumdur <laughs> ya da ya patates soyuyorumdur ya da tuvalet temizliyorumdur. Öyle. Kediler aşağıda oynuyor. Bakın şuralar her yerimiz kedi. Her an saldırılabilir, saldırı altına alınabiliriz. <laughs> Yani dediğim gibi kanalıma destek olmayı unutmayın. Önceki videoları izleyin. Beni özlediyseniz yorumlar yazın. Belki ben gelince göreyim, sizlere söyleyeyim. Hani arkadaşlar böyle yorumlar atmışlar diye. Geldiğimde de inşallah çok bol bol yavrum olur da sizlere hediye ederim. Çekiliş yaparız. Bakalım ee, neler olacak, nasıl olacak ben de bilmiyorum. Çok heyecanlıyım tabii bu durum için. Sizlere güzel bir video çekeyim bugün. Yavruların son durumlarına da bakalım. En son gitmeden önce çektiğim son videolar dostlar. Biliyorsunuz askerlikte insanın başına her şey gelebiliyor. Allah hepimizin başına hayırlısını versin. Yavrulara bakalım. Bakın iki tane beyaz yavrumuz var. Maşallah. Şu yavru en son hali böyle. Üf, derin bir rüzgar çıktı gitmeden. Gitmeden kuş kaybetmezsek iyi. Şu yemliğimizi olca salçalı yemliğim benim best of. Aha, seni bile özleyeceğim yemlik. altı ay yokum arkadaşlar, altı ay. Kasım'da veya Kasım sonu geleceğim işte. Bekleyin lan beni. <laughs> Bekleyin ulan. Geleceğim. Bakalım şu erkek yemini yedi mesela, suyu, suyunu içti, yavruya kusacak büyük ihtimal. Gel bakalım. Ah. Yavru için buraya geldin sen, biliyoruz. Hadi. Bakın seyredin şimdi, kuş önce su içecek, tamam mı? Su içerse yavruya gider kusar. Hadi aslan parçası bir su iç. Bizi şaşırtma. Kuşların dilinden anlıyoruz mu bakalım. Benden mi ürküyorsun acaba? Şunun kapısını bir örteyim. Aradan bakalım. Yok. Kusmadı. Başka kuş da deneyelim. Kusacak mı acaba? İçeriye başka bir kuş gelirse onu, onu da test ederiz. Şimdi burada yayılıyor, yayılıyor, yayılıyor. Yaylım bitiyor en son, tamam mı? Hayvan yiyeceğini yiyor. Sonra kümesin önüne doğru gider şöyle. Gittiği zaman siz anlayın ki yavrusuna kusmak istiyor. Ya da su içmek istiyor. Suyu asla kesinlikle dışarıya çıkartmıyorum yemlemelerde. Çünkü hayvanın gittiğini anlayalım diye. Hani yem yemek istediğini falan çözelim diye. Atmıyorum. Bakın te- terasın etrafına yaylıyorlar. Taş arıyor. Kendine ideal, uygun. Bulursa yiyor. Bulamazsa o da yok. Maşallah maşallah.
Erkek kızmış yine. Dişiyi şeye getirmeye çalışıyor. Eşe getirmeye çalışıyor. Erkeğin kötü bir huyu arkadaşlar, yavruyu, yavruya bakmadı. Erken kızdı. Yavruları ufak büyütüyor şu. Onun için de bu erkeğin bir böyle bir yaşını alması lazım. Şöyle bir buçuk iki yaşına gelmesi lazım ki o azgınlığı üstünden bir atsın. Öyle uç, uçurmak lazım. iki üç yaşında. Şimdi bu kuşu mesela ben istediğim zaman uçurabilirim. Hiçbir sıkıntı da yaşamayız. Bakın altı da dolu. Ne zaman kalkarsa vuruyor. Antrenman verirsek uçar. Ama ben gelene kadar büyük ihtimal şey olur böyle. Balina gibi bir şey olur. Bir iki hafta falan. Tabi bu tarz yerlerde eğer uçurum yapıyorsanız şey yapmanız gerekiyor. Böyle bir, bir iki hafta abi buna e, tolerans sağlamanız gerekiyor. Ne gibi bir tolerans? Şimdi bir iki hafta buna şey vereceğiz. Zayıflama kürüne gireceğiz. Zayıflama kürü nasıl? Yemi işte ideal vereceğiz. Ee, dışarıya salacağız. Çok kanat antrenmanı vereceğiz. Hemen uçuma vermeyeceğiz. Önce bir zayıflatacağız. Ondan sonra uçuma vereceğiz. Uçururken de ilk uçuşunda yanında uçmaya yakın yavrular olacak böyle uçuma yakın. Gördünüz mü? Taban taklayı. Yani bu hareketi yapan kuşlarda taban takla oluyor. Bu da mesela biliyorsunuz bunun bir sürü videosu var bu kuşun. Mesela o geliyor ya, o kalktı oradan pıt diye vurdu ya hemen öyle. Şimdi bu kuşlarda şöyle bir şey oluyor. Böyle geliyor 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 yumuşatıyor. Pıt taklayı çeviriyor tabanı. Ondan sonra vura vura gidiyor. Genelde bu Arap soyunda sevdiğim ki o da Araplardan gelme. Bakın onun yavruları da takka perçem oldu şimdi. Takkalı ve takka perçem veriyorlar bunlar. Daha öncesinde de mesela benim Arapların, takkalı Arapların soyunda da çift tepe şeyi var. Soyu var. Bakalım nasip kısmet arkadaşlar. Her şey her şey olacağına var. Bir şekilde bir şeyler yapacağız biz de. Bakın ha şimdi ekeler gidiyor. Dediğim olacak bak şimdi. Kim gidiyor ekelerden? Şu gidiyor bak. Şu erkek kusar diye düşünüyorum. Erkekle dişi gitmiş de bunların suyu yok. Bunlara bir su verek. Gel lan sen. Bu namussuz bu. Yavrulara pek düşkün değil. Kızmış biraz, dişiyi yumurtlatacak. Hala kur peşinde içeride. Geç lan hadi sen de. Bu da yumurtlamış mı lan acaba bir yerlere? O kuş da yumurtlamış gibi hareketler var dostlar. Ee, beyazın da karnı doymuş. Gel beyaz. Gelme ya da. Şunu alalım. Bakın şu kesin kusar ha. Suları az kalmış. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Bütün kümesleri temizlemem lazım gitmeden. Hatta şimdi onun temizliğine de girişebilirim. Hoppa. Şunlara bir su vereyim. Şunlardan. Bakalım içecek mi? Leyla.
Şimdi diğerinin suyunu da doldururum da yok, içmediler. Bakayım lan, zaten kusmuş bunlar. Şimdi yavrulara da şey veriyoruz ya. Karışık, acayip ishal olmuşlar. Ama bakın içerisi kuruyor temizleyince. Sinek olmuş burası, bir nasıl olduysa. Ben şu arabayı yakalayayım ya şu. Oo, deliye bak la. Allah'ın delisi. Dur lan. Nasıl yakalayacağım seni lan benden? Burada o salça makinesi falan. Heh, yakaladım. Geç lan içeri. Kocayın yanına. <laughs> Yavrular da acayip şımarıyor. He. Bak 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 bak. Uçak geliyor ya. O da orada şımarıyor. Ne güzel olmuşlar değil mi? Bak. Bunlar çok önemli. Şımarmalar, kanat antrenmanları. Ha, şu yavrunun içinde acayip uçma isteği var ha. İlk çıkardım, acayip uçma isteği var. İşte burada olsaydım ben onu sökerdim mesela. Şu, şu dördünü bir grup yapardım. Bunların dördü de yaşıt. Ben olsam mesela bu dördünü bir grup yapar uçururdum. Çok güzel olurdu. Bakın bu dişi de tekrar nereye gidiyor? Yavrusuna kusmaya gidiyor. Gördünüz mü hareketi bak. Videonun başında anlattığım hareket bu. Gel. Geç bakalım. Geç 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 geç. Bak şimdi geçti. Hemen takip edelim. Bakın su içecek. Suyunu içti. İçin, içer içmez yanındaki yavru. Aa, suyu kalmamış. Bakın burada ben az önce bahsetmiş, bahsettiğim olay gerçekleşiyor. Şimdi bunların hepsinin içine al sen su iç. Suyunuz bitmiş, size yenileriz. Ben normalde bunları yeniliyorum dostlar da video çekerken olmuyor işte. Hadi bakalım. Biraz daha içecek. Yumuşatıyor yemi şu an. Bakın. Oh. Yarasın aslanıma. Daha içeceksin mi? İyicene dolduruyor. Kusarken sıkıntı çekmesin. Hadi. Guk guk der gider gider şimdi. Hadi. Benden de çekiniyor olabilir. Hadi evlat. Daha su içecekmiş ha. Yudum yudum içiyor arkadaşlar niyeyse. Çok doldurdu çünkü kursağı. Tıs. De haydi lo. Daha su içecek ha. O kadar insan oturduk senin <laughs> su içmeni bekliyoruz da kusmanı bekliyoruz. Oh, oynuyor suyla.
Heh. Heh, hazırlandı. Hazırlıyor kendini. Evet. Bekliyoruz. Oradaki dişiyi kıskandı. Şurada bir tane beyaz dişi vardı. Ona kıskandı. Gelecek ama kusacak yani. Ne oldu? Kuşlar korktu. Gelin sizi bir içeriye alalım. Herkesi yerine koyalım. Bakın kuşların hepsi böyle ishal tadında sıçıyor. Millet diyor yani karışık vermeyin kuşlar ishal oluyor diye. Buna diyorlar işte. Ona göre de yarayışı oluyor arkadaşlar kuşun. Kemik gelişimi iyi oluyor. Ondan sonra da buğdaya döneceksiniz. Ona göre takla atıyor işte. üç takla atıyorsa dört taklaya çıkarıyor. Yani hayvana bakarsan iyi oynuyor. Bakmazsan kötü oynuyor. Kas gelişimi, kas kütlesi iyi oluyor ona göre de. Geç. Bakın dişi orada kusmaya başlamış. Beyazları gördünüz mü? Kımıldıyorlar. Tamam mı? Bak bak bak. Yavrular da çıkıyor. Ayaklanmışlar. Şimdi babayı da götür göndeririz. Baba da kusar. Hepsi kusar. İçeride su da kalmamıştı. Şu dişi hangisinin? Yukarının. Gel kız Arap bu. Bunları şu araya koyuyorum ki şuradaki ara var ya. Heh. Sen de bunu da iyileştirdik. on numara oldu. Ama daha kanat altı tüylerini tam tamamlamamış. Bak gördünüz mü? Yaradan dolayı işte arkadaşlar o. O yarayı iyileştirdik. Beyazlardaki beyazlığa bakın. Saf beyaz. Nasıl parlıyor kamerada? Fena. Görüşmek üzere diyorum dostlar. Videoyu beğenip ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.